Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir yaş aralığı e, skalasında değerlendirme yapalım, tanımlar getirelim. E, personelimizin yaşları var. E, işte bunu bu yaş arası, bu simge veya genç dedim, yaşlı dedim vesaire. Nasıl yapabiliriz? Basit bir düşey ara kullanımı arkadaşlar. VLOOKUP. Geldim bunu ara. Nerede ara? Şöyle bir veri aralığı seçiyorum. Çünkü sütunu seçmeyelim, altına bulaşmayalım. F dört ile sabitliyorum. Bu F dört bazılarınızda F N F dört. Bunlar hep soruluyor ama basit şeyler. Ee, dediğim gibi olmadı. Temel eğitimlere gitmek gerekiyor. Ee, geldim. Ne getireceğim? İkinci getireceğim. Tam eşleşme yapmıyorum. Yakın eşleşme yapıyorum. Doğru diyerek arkadaşlar yakın eşleşmeyi e, yapıyorum. True olarak veya bir yazmanız da aynı anlama gelecek. Sıfır tam eşleşmeydi. E, yanlış tam eşleşme. Doğru diyorum tam eşleşme. Böylelikle bakınız ilgili arkadaşın hangi yaşlarda olduğu ortaya çıktı. Eğer isterseniz de WebLinks'lerden simgelerini getirip WebLinks içinde bir e, arkadaşlar e, düşey ara yazabilirsiniz.